Ertuğrulsuz Kayı topal insana benzer hatun. Ben bu obanın aklıydım. O da gönlü. Nice belaya bulaştı. Lakin her kuyudan çıkmayı da bildi. Bu sefer de dönüp gelecek derdim. Hiçbir bela onu alt edemez derdim. Lakin kardeşim bu sefer uçmağa vardı. Bu sebepten bundan gayrı onun evladı bizim evladımızdır hatun. Sen de Halime'ye iyi bakasın.
Merak etmeyesin bey. Ertuğrul Bey'imiz şehit oldu. Ölümün en şereflisi nasip oldu ona. Kayı bir an evvel toparlanmalı. Her çadırda bin acı vardır. Sen hakimiyeti sağlamazsan herkes tarumar olacak.
Biz iki oba birleşsin deriz. Bu sayede birkaç bahar nefes alırız.
Şimdilik bundan gayrı yol yoktur. Lakin birlik olmanın da başka müşkülleri vardır.
Ne gibi?
Dodurga obası aslında beysizdir. Korkut Bey ihtiyarlığında Aytolun'la bahar yaşama sevdasına girmiştir. Aytolun yavaş yavaş otağın hakimiyetini ister. Tuğtekin'le arası açık olsa da zamanla onu da gölgesi altına alacaktır.
Allah Allah hatun. Bu kadar acımız varken bütün bunları nasıl gördün?
Benden demesi bey. İttifak ettiğin dostlarını iyi tanı ki ayrılık vakti geldiğinde en büyük düşmanın olmasınlar.